Evet sevgili arkadaşlar, Atışlar ünitesinin ikinci testiyle, ikinci videosuyla tekrar karşınızdayız. Hemen başlayalım. Birinci soru ne diyor? H yüksekliğinde bir binanın en üst noktasından serbest bırakılan bir taş K L arasını bir saniyede. Serbest bırakıyorsak ve bir saniyede düşüyorsa ne kadar düşmüş olacak buradan? H kadar düşmüş olacak. L M arasını da ne yapıyormuş? iki saniyede, yani üç H ve beş H. Doğru mu? M N arasını yine bir saniyede geçip bir saniyede düşüyorsa burası ne olmuş olacak o zaman? Ee, yedi H olmuş olacak. N noktasında yere çarpıyor. Buna göre H yüksekliği L M noktaları arası düşey uzaklığın kaç katına eşittir? Şimdi toplam H'a bakalım. H yüksekliği dediği bizim toplam H'ımız olmuş olacak. H, üç H daha ne yapıyor? dört H, dokuz H, yedi H da burada ne gelecek? Ne yapacak? on altı H yapmış olacak. L M arası mesafe. L M arası mesafe dediğimiz neresiydi? Şurasıydı. Yani sekiz H yapacak. Şuraya L M diyelim. Ne diyor? L M noktaları arası düşey uzaklığın kaç katına eşittir? Kaç katına eşittir? iki katına eşittir. Öyleyse cevabımız Denizli olmuş olacak. Diğer soruya bakalım. Hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu bir ortamda yirmi metre bölü saniye sabit hızla düşey olarak yukarı doğru hareket eden bir gezi balonu şekildeki gibi yerden altmış metre yükseklikteyken bir taş balona göre serbest bırakılıyor. Şimdi taşı balona göre serbest bırakmak demek, balon yukarı doğru yirmi metre bölü saniye hızla gidiyorsa taşı da ne yapmış oluruz aslında? yirmi metre bölü saniye hızla yukarı doğru atmış oluruz. Şimdi dolayısıyla burada ne olmuş oluyor? Aşağıdan yukarıya doğru bir atış hareketi olmuş oluyor. Ne yapacak bu e, cisim? Şu hareketi yapıp bu noktada yere çarpmış olacak. Peki yirmi metre bölü saniye hızla atılmışsa ne yapacak bu? iki saniye çıkacak, iki saniye inecek. Tepe noktasına iki saniyede çıktı. iki saniyede çıkıyorsa demek ki ne yapacak? H ve üç H çıkmış olacak. Yani burası ne yapacak? yirmi metre yapacak. <clears throat> Taş yere çarptığında balonun yerden yüksekliği kaç metredir? Şimdi H üç H mesafesini ne yaptık? Şuraya kadar düşürdük. Buradan sonra ne yapacak bu? beş H, yedi H. Topladığım zaman bakın ne yapıyor? on iki H. H yerine de beş yazarsam ne yapıyor? Dikkat edin, altmış metre balonun yerden yüksekliğini vermiş oluyor. Demek ki bu cisim ne yapacak? iki saniye yukarı çıkacak. iki saniye şuradan inecek. iki saniye de buradan inecek. Toplam uçuş süresi ne olmuş olacak? altı saniye olmuş olacak.
Ee, soru bizden ne istiyordu? Balonun yerden yüksekliğini istiyordu. Şimdi balonumuz ne yapıyor? yirmi metre bölü saniye hızla yukarıya doğru sabit hızla hareket ediyor. O zaman ne yaparız? X eşittir V çarpı T. X'i soruyor bize. Hızımız ne? yirmi. Kaç saniye yükselecek? altı saniye. X buradan ne çıkacak? yüz yirmi metre yükselir. E bunun bir de başlangıçta nesi vardı? altmış metre yerden yüksekliği vardı. E dolayısıyla toplam yüksekliği ne yapmış olur? yüz seksen metre yapmış olur. Cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Bilgi vermiş. Dünya yüzeyindeki yerçekimi ivmesi ay yüzeyindekinin yaklaşık altı katına eşittir. Dünyadaki yerçekimi ivmesine biz G diyor isek, aydaki yerçekimi, yerçekimi ivmesi de ne olmak zorunda? G bölü altı olmak zorunda. Burak dünya yüzeyinde yaptığı bir deneyde kütlesi M olan bir cismi H yüksekliğinden serbest bıraktığında cismin yere çarpma süresini T, hızını V olarak ölçüyormuş. Buna göre Burak başka bir değişiklik yapmadan deneyi ay yüzeyinde yapsaydı T ve V niceliklerinin ölçüm sonuçlarını ilk durumuna göre nasıl bulurdu? Şimdi arkadaşlar bakın, dünyada yer çekilmesi G, ayda yer çekilmesi G bölü altı. Yani daha büyük bir, dünyada daha büyük bir yer çekimi ivmesi var. Ee, bizim serbest bıraktığımız cisim neden aşağı doğru düşüyor? Yer çekimi ivmesinden dolayı. Yer çekimi ivmesi büyükse T'nin ne olması gerekir? Daha kısa olması gerekir. Ama yer çekimini küçülttüğüm zaman bu sefer T'nin ne olması gerekiyor? Daha uzun olması gerekiyor. Dolayısıyla T daha büyük olacak. Şimdi cismimiz ne yapıyor? Her saniyede e, hızlanarak hareket edecek. Neden hızlanıyor? Çünkü yer çekimi ivmesi var. Şimdi yer çekimi ivmesini ben ne yaptım? Ay'a giderek küçültmüş oldum. Dolayısıyla hızımı da ne yapacağım ben? E, küçültmüş olacağım. E, buradan cevabımız ne çıkmış oluyor? Ceyhan çıkmış oluyor. <clears throat> Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda aynı anda düşey olarak yukarıya doğru fırlatılan K L M cisimlerinin hızları V, iki V ve dört V'dir. Şimdi bakıyorum, K cismi V hızıyla atılırsa ne yapacak? T kadar sürede çıkıp T kadar sürede de inmiş olsun. Toplamda ne yapacak? iki T süre hareket etmiş olacak. L cismi de iki T süre yukarı çıkar, iki T süre aşağı iner. Toplamda dört T süre hareket etmiş olur. M cismi de dört T çıkar, dört T iner. Toplamda sekiz T hareket etmiş olur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize sormuş. bir. Ne demiş? K cismi yere çarptığı anda L cismi çıkabileceği maksimum yüksekliktedir. Şimdi K cismi yere ne zaman çarpıyordu? iki T sürede çarpıyordu. O zaman L cismi için de e, şu yerde L cismi için de iki T süre geçtiği zaman bakıyorum L cismi ne yapıyordu? dört T süre boyunca hareket ediyordu. Yani iki T süre yukarı çıkacaktı. O zaman H maksimumda olması gerekiyor bunun. Yani birinci ifademiz doğru olmuş oluyor.
L cismi yere çarptığı anda M cisminin ivmesi sıfırdır. Şimdi bir kere burada bütün cisimlere etki eden yer çekim, şey, ivme yer çekimi ivmesi. Yani ivmesi sıfır falan olmayacak. Bu yanlış olacak. Üçüncüsüne bakıyoruz. K cismi çıkabileceği maksimum yükseklikteyken K cismi çıkabileceği maksimum yükseklik neydi? Hızı V iken en yüksek H'a çıkabilir. Ee, L cismi ile aynı yatay hizadadır. Peki K cismi H yüksekliğine ne kadar sürede çıkacak? T kadar sürede çıkacak. Şimdi L cismi iki V hızıyla T kadar sürede aşağıdan yukarıya doğru olduğu için ne kadar çıkacak? üç H kadar çıkmış olması gerekiyor. Ne demiş bu? Aynı yatay hizadadır demiş. Aynı yatay hizada değil. K cismi H kadar yükseklikte, L cismi ise üç H kadar yükseklikte olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız Adana olmuş olacak. Evet. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Hava sürtünmelerinin ihmal edildiği bir ortamda bir apartmanın dördüncü katından yirmi metre bölü saniye hızla yatay olarak atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek yere düşüyor. Buraya düşmüş. Buna göre bir başka cismi, cisim aynı apartmanın sekizinci katından kaç metre bölü saniye hızla yatay olarak atılırsa diğer cisimle aynı noktaya düşer. Yani bunu da buradan atacağız ve ne yapacak? Yine aynı noktaya düşecek. Buradaki hızını bilmiyoruz. Bize bunu soruyor. Şimdi buradaki hızını bulabilmem için ne yapmam gerekiyor? Bir kere şu x mesafesini bilmem gerekiyor. X'i nasıl bulacağız? X eşittir V çarpı T ile bulacağız. Peki bakalım dördüncü kattan atılan cisim. Bakın H ne yapacak? üç H mesafesinden düşmüş olacak. Toplamda ne var? dört H var. Ee, o zaman bu ne kadar süre hareket etmiş olacak? iki saniye hareket etmiş olacak. O zaman yazalım. X eşittir. Yataydaki hızımız yirmi. iki saniye hareket edeceğiz. Toplamda ne olmuş olacak? kırk metre yol almış olacağız. Demek ki x kırk metre. Peki sekizinci kattan, sekizinci kattan düşen cisim ne kadar süre düşer? Hemen ona bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradan şunu gösterelim. H, H, H. Cismimiz eğer şu noktadan serbest bırakılıp H kadar düşerse buraya geldiği zaman hızı V olacaktı. Geçen sürede T olacaktı. Eğer bir H daha düşerse burada hızımız V kök iki olacak. Süremiz de T kök iki olacak. Bir H daha düşerse V kök üç olacak. Süremiz de ne olacak? T kök üç olacak. Bir H daha düşerse hızımız ne olacak? V kök dört. E bu da ne yapar? iki V yapar. Süremiz ne yapacak? T kök dört yapar. Bu da ne yapar? iki T olmuş olur. Şimdi buna bir bakarsak eğer Bakın H kadar düştü, hızımız V. üç H kadar daha düştük, hızımız ne oldu? Bakın iki V. Ve bunun için geçmesi gereken süre e, ne olmuş olacak? iki T olmuş olacak. Şu T iki süresi başlangıçtan buraya gele, buraya kadar olmuş olacak. T üç süresi de başlangıçtan bu noktaya kadar, e, iki T süresi de ne olmuş olacak? Başlangıçtan buraya kadar geçen süre olmuş olacak. Şimdi buna göre sekizinci kattan atılan cisim ne olacak? Bakın H, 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 H. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi buraya geldiği zaman hızımız ne olacak? V kök sekiz yani iki kök iki V. Süremiz ne olacak? Aynı şekilde iki kök iki T olmuş olacak. Bize ne lazımdı zaten? Süre lazımdı. Hemen o zaman yine x eşittir v çarpı t'yi kullanarak x eşittir v üssü çarpı t yapacağız. X'imiz ne? kırk. V üssünü bilmiyoruz. Çarpı t'miz ne çıktı? iki kök iki çıkmış oldu. Buradan v üssü ne olur? Her iki tarafı iki kök ikiye bölersek yirmi bölü kök iki. E, payı ve paydayı kök iki ile çarparsak yirmi kök iki bölü iki yapar. Buradan da ne çıkacak? on kök iki çıkmış olacak. Cevabımız Bursa olacak. Diğer soruya geçelim. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda yerden V hızıyla eğik olarak atılan bir cismin izlediği yörünge şekildeki gibidir. Cismin K noktasından geçerken hızının düşey bileşeni V K, L noktasından geçerken hızının yatay bileşeni V üssü L, düşey bileşeni ise V L'dir. Buna göre aşağıda verilen karşılaştırmalardan hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi bir kere arkadaşlar K noktasındaki düşey bileşen, şey yatay bileşene de V üssü K der isek ne olmuş olur? V üssü K ile V üssü L birbirine eşit olmalı. Değil mi? Çünkü yataydaki hız hiçbir zaman ne olmayacaktı? Değişmeyecekti. Düşeydeki hız ise yukarı çıktıkça azalacaktı. Aşağı indikçe ne olması gerekiyordu? Artması gerekiyordu. Şimdi bakıyorum K noktası L noktasından daha yukarıda bir nokta. Dolayısıyla K noktasındaki e, V K hızı ne olması gerekiyor? L noktasındaki V L hızından daha küçük olması gerekiyor. Çünkü aşağı gittikçe hız ne olacaktı? Artacaktı. L noktası daha aşağıda olduğu için buradaki hızın ne olması gerekiyor? Daha büyük olması gerekiyor. E, C şıkkına baktığım zaman K hızının L hızından daha büyük olduğunu söylemiş. O, o zaman bu kesinlikle yanlış olması gerekiyor. Cevabımız Ceyhan olacak.
Evet, hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda bulunan şekildeki eğik düzlemin K noktasından yirmi metre bölü saniye hızla yatay olarak fırlatılan bir cisim L noktasında yere çarpmaktadır. Tamam. Düşey, buna göre cismin L noktasına çarptığı anda hızının düşey bileşeni kaç metre bölü saniyedir diye sormuş. Bizden ne isteniyor? Şu hız isteniyor. E peki yataydaki hız o hiçbir zaman ne olmayacaktı? Değişmeyecekti. Ben bu cismin K noktasından L noktasına ne kadar sürede düştüğünü bilirsem eğer ne yaparım? Serbest düşme hareketinden V hızını e, söyleyebilirim. Şimdi bize eğik düzlemi otuz yedi derecelik bir açıyla vermiş. otuz yedi derecenin karşısı ne olur? üç x olsun. Komşusu ne olur? dört x olmuş olur. Demek ki yatayda dört x kadar yol gideceğiz. Düşeyde ne yapacağız? üç x kadar yol gideceğiz. Hemen yataydaki yolumuzu yazalım. dört x eşittir. Hangi hızla gidiyoruz? yirmi. Ne kadar sürede gittik? T kadar sürede gittik. Bunu bilmiyoruz. Düşeydeki hızımıza bakalım. E, düşeydeki aldığımız yola bakalım. Onu da nasıl hesaplıyoruz? H eşittir bir bölü iki G T kare ile hesaplıyoruz. H'miz burada ne? üç x. bir bölü iki G'yi on alın demiş. Çarpı ne olacak? T kare olmuş olacak. Şu iki ifadeyi birbirine bir oranlayalım. Bakın ne olacak? X'ler birbirini götürdü. Şu iki ile on sadeleşti. Burada beş kalacak. Şu beş ile yirmi sadeleşsin. Burada dört kalacak. Bu dört ile bu dört sadeleşecek. Ee, bu t ile bu t kare sadeleşir. Burada t kalır. Dolayısıyla ne kaldı bakın? Yukarıda bir kaldı. Aşağıda üç eşittir t. Yani t eşittir. Buradan ne çıkmış olacak? üç saniye çıkmış olacak. Dolayısıyla bu cisim ne yapmış olur? Ee, K noktasından L noktasına inerken e, tamam yatayda dört x kadar yol alacak ama e, düşeyde üç x kadar yol alacak ve bunu kaç saniyede alacak? üç saniyede alacak. Öyleyse bakalım ne yapar? H, üç H ve beş H şeklinde düşmez mi? üç saniyede. Toplam bak ne yaptı? dokuz H yaptı. dokuz H e, ne yapıyor? kırk beş metre yapmış oluyor. Peki bizden ne isteniyordu? Hızın düşey bileşeni istiyordu. Şimdi H kadar düştük. Hızımız ne oldu? on. üç H daha düştük. Hızımız ne oldu? yirmi. beş H daha düştük. Hızımız ne oldu? Bakın otuz olmuş oldu. Dolayısıyla düşey bileşeni, hızımızın düşey bileşeni otuz olmuş olacak. Cevabımız Denizli. sekizinci soruya bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yerden eğik olarak atılan bir cisim X Y arasının beş saniyede almaktadır. X noktası ile Y noktası arasındaki şu yüz seksen metreyi ne yapıyormuş? beş saniyede alıyormuş. Şimdi hemen ne yapalım? X eşittir V çarpı T. Neden bunu yaptım? Çünkü X noktasındaki hızımız V ise Y noktasındaki hızımız da ne olmuş olacak? V olmuş olacak. Yataydaki hız değişmiyordu.
Ne kadar yol almışız? yüz seksen. Hangi hızla bilmiyoruz. Kaç saniyede? beş saniyede. Her iki tarafı beşe bölersek buradan e, hızımızın yatay bileşeni ne olmuş olacak? otuz altı metre bölü saniye olmuş olacak. Demek ki A noktasına atılan bu cismin hızının yatay bileşeni otuz altı olmuş olacak. Şimdi soru bize ne demiş? Cismin çıkabileceği en büyük yükseklik kırk beş metre. Yani H maksimum neymiş? kırk beş metreymiş. Peki bu kırk beş metreyi biz H cinsinden yazarsak dokuz H yaz-, yapmaz mı? kırk beşi beşe böldük, dokuz H. E bu dokuz H'ı nasıl düşecek bu? Ser, e, şu noktaya geldikten sonra artık yatayda tamam sabit hızlı hareket ama düşeyde de ne yapıyor? Serbest düşme hareketi yapacak. dokuz H'ı düşelim. H, üç H ve beş H. Ha, demek ki ne yapacak bu? H maksimum yani şu tepe noktasından Z noktasına kaç saniyede düşecek? üç saniyede düşecek. O zaman bu e, cismin bu tepe noktasına kaç saniyede çıkması gerekiyor? üç saniyede çıkması gerekiyor. Peki üç saniyede çıkabilmesi için bunun hangi hızla atılması gerekiyor? otuzla atılması gerekiyor. Ee, buradan uçuş süremizi bulduk. Uçuş süremiz ne olmuş olacak? üç saniye çıktık. üç saniye indik. Toplam altı saniye olmuş oldu. Bizden ne isteniyordu? A Z arası uzaklık isteniyordu. Yine ne yapacağız? X eşittir V çarpı T. X'i bilmiyoruz A Z arası. Yataydaki hızımız otuz altı. Ne kadar süre hareket ettik? Bakın altı saniye hareket ettik. Buradan otuz altı ile altıyı çarparsak ne yapacak? iki yüz on altı metre yapacak. Cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Evet arkadaşlar, böylece atışlar konusuyla ilgili ikinci testimizi de bitirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.